Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir başka videoyla tekrardan karşınızdayım. Keyifli seyirler dilerim. Geçenlerde Almanca kurs almak için Ankara'ya gitmiştim. Orada hobby voleybol adı altında bir tane etkinlik organizasyonu var. Onlara mesaj attım. Ben dedim voleybol oynamak istiyorum. Çünkü Almanca çalışıyorum bütün gün. Hani sıkılıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Dediler ki işte şurada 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 yerlerimiz var. Şu saatlerde var. Kendinize uygun olanı seçip gelin diye. Ben de kendimi orta seviye diye düşünüp oraya gitmiştim. Mamak'taki Başkent Lisesi'nde. Gittim oraya, takımları oluşturduk falan. Hep beraber ısındık. Sonra başladık oynamaya. Benim takım falan güzel oynuyor falan. Kaç takım biraz bilmeyenler var falan. Meğerse biz zaten o gelen beş altı kişi profesyonel olarak biliyormuşuz. Kendimiz hani orta olarak yapmışız. İlk defa gelenler falan. Çok güzel bir tesadüfle biz birleştik bunlarla. Telefon numaralarını aldım. Bir grup kurdum. Takım oluşturdum hemen hızlıca. Ve hep beraber maçlara gitmeye başladık. İşin ilginç tarafı da bu olayı babamlara anlattığımda, baba dedim işte Başkent Lisesi'nde voleybol oynamaya gidiyoruz. Babam dedi ki bana orası dedi senin dedenin lisesi. Ben bir şaşırdım. Dedemin lisesinde voleybol oynuyorum. Hemen gittim dedemi aradım. Dede dedim bu liseyi biliyor musun? Evet dedi, benim lisem, ne oldu? Dedim ben burada dedim voleybol oynuyorum. Hatta bir video çektim oraya giderken.
Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir yere gidiyoruz. Çok anlamlı bir yer. Sonradan fark ettiğim bir yer. Seriye de bağlayabiliriz ha. Farklı farklı ülkelerde, farklı farklı mekanlarda voleybol oynadım diye. Kilisemiz var, Kırşehir var. Şu şekilde liseyi göstermek istiyorum. Burası Başkent Anadolu Lisesi. Şöyle göstereyim. Benim dedemin lisesiymiş. O yüzden benim için anlamı büyük. Dedem burada okumuş ve bizim köyden birçok insan daha burada okumuş. Dedemin okuduğu lisede voleybol oynuyorum. <laughs> Çok güzel.
Dileyen oradaki anılarımıza, güzel hareketlerimize, smaçlarımıza, manşetlerimize, bloklarımıza bakabilir ama dileyen de başka videolara geçebilir. Hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Merhaba arkadaşlar, voleybol maçına geldik. <laughs> Biraz geç başladık ama halledeceğiz. Evet, bir önceki maçın kahramanı geldi, Aden.
Merhaba. Ben
<laughs> Maç önü tahminini alalım. Kaç kaç biter? Maç nasıl geçer?
Ee, biz kazandığımızda hep üç iki bitiyor. Yine üç iki bitecek diye düşünüyorum.
üç iki geldi. Burak Bey ne diyormuş? Sayın smaçörümüz, maçımız kaç kaç biter? Maç önü bir tahmin alalım.
üç sıfır ya da dört sıfır diye bu maç çok hırslı geleceğiz. Daha önceden daha önceden maç yapan arkadaşlardan da çok mutluyuz.
üç sıfır, dört sıfır.
Daha hani böyle daha maça ısınmış şekilde çıktıkları için.
Hı.
Pasörümüz, pasörlük yapacak mı?
Evet.
Efsane zaten. Onun attığı paslara biz layık olmaya çalışacağız. <laughs> Bu kadar, başarılar.
Evet, bana kalırsa da bence üç birlik bir skorla bitecek. Bir tane alacağız.
Kazanacağız mı, kaybedeceğiz mi?
Kazanacağız. Net kazanacağız. Çünkü ben oynayacağım.
Kaybetme ihtimalimiz yok.
Ben oynuyorsam kazanacağız.
Ya of, çok iyi. Dünyanın, dünyanın en iyi pasörü bu arada. Net.
Net. Smaçörlükten pasöre döndüm artık. Evet, ısınma başlıyor. Hadi görüşürüz maçtan sonra.
Vefasız hiç düşündün mü? Kaldım.
Balık tendirde, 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 lale gibi kızarmış, kızarmış, kızarmış. Bulgur pilav lengerde.